Ben Doktor Esra Saygılı, 1985 yılında İstanbul'da doğdum. Zeynep Kamil Eğitim Araştırma Hastanesi'nde uzmanlığımı aldıktan sonra zorunlu hizmetimi bitirdim ve 6 yıldır İzmir'de yaşıyorum ve çalışıyorum. Kadın hastalıkları ve doğum çok geniş bir branş tabii ki. Genel jinekoloji ve obstetri konusunda biz hizmet veriyoruz fakat daha çok estetik üzerine çalışıyoruz. Dolayısıyla bize de daha çok genital estetik, labioplasti, hudoplasti gibi başvurular geliyor. Daha çok bu alanda hizmet veriyoruz. Sosyal medya kullanımı arttı ve insanlar her şeyin güzelini görmeye başladılar, idealize etmeye başladılar bazı şeyleri ve onlara sahip olmak istediler. Dolayısıyla bu isteklerle bize geliyorlar. Biz de hastayı öncelikle muayene ediyoruz. Her insanın sonuçta her organı farklıdır. Her insanın her iki sağı solu bile farklıdır. Yani asimetri aslında hepimizde var. Asimetrik, normalin farklı sınırlarında gezebilir bütün vücut alanlarımız. Ama hastamızın mutlu olacağı, duygusal ve psikolojik stres yaşamayacağı, rahatsız olmayacağı şekilde ona yardımcı olmaya çalışıyoruz. Size söylediğim gibi her insan bir ve tektir ve her insanın her özelliği farklıdır. Labioplasti ameliyatında mesela işte en çok iyileşen teknik işte kurveliyer teknik deriz ama kişinin iç dudaklarının yapısı bize nasıl bir ameliyatı planlayacağımızı gösterir aslında. Ve sonrasında hasta iç dudak estetiği olmak istedi diyelim ki. Yaptık bunu. İç dudak estetiğinden sonra klitoris üzerindeki fazla katlantı, doku katlantılarının da alınması gerekiyor olabilir. Dolayısıyla labioplastinin yanına klitoral hudoplasti ameliyatı eklenir. Bu ameliyat tamamlandığında eğer kişinin dış dudakları normalden daha ince ise, çökükse, biraz yağ dolgusuna ihtiyacı varsa, dolgunlaştırılması gerekiyorsa o zaman dış dudaklara yağ enjeksiyonu yapılabilir. Bu ameliyatların birçok farklı kombinasyonu var ve tamamen kişiye özel ameliyatlar. Sadece labioplasti olabilirsiniz. Labioplasti, klitoral hudoplasti kombinlemesi olabilirsiniz. Bu işte G noktası enjeksiyonu mesela işte bir kısım böyle bir nokta olmadığını, bir kısımda böyle bir nokta olduğunu söylüyor. Aynı şekilde hastalarımızın bir kısmı işlemden fayda gördüğünü, bir kısmında pek bir şeyin değişmediğini söylüyor. Ama yapıyor muyuz? Evet, yapıyoruz. Hastamızın mesela iç dudaklarının estetiğini biz belli bir santimetre, büyüklük, uzunluk kriterine göre mi ameliyat ediyoruz? Hayır. Dış dudakların her ikisinde ya da bir tanesinde olan fazlalık, uzunluk, büyüklük ve hastanın rahatsızlık hissine göre yapıyoruz. Hastanın size şunu söyleyebilir: spor yapamıyorum ve ben bu tight giyemiyorum. Şimdi bu hastayı kısıtlayan bir şey. İşte sürekli enfeksiyon oluyorum çünkü genital bölge sürekli nemli kalıyor. Sürekli enfeksiyon oluyorum, sürekli rahatsızlık hissim var. Kişi size bunları söylediğinde, bu duygusal ve psikolojik stresi sürekli yaşadığını anlattığında Dış genital bölgenin iç dudakların uzunluğundan bağımsız olarak ameliyat planlayabilirsiniz. İdeal santim ne kadar olmalı konusunda herhangi bir objektif değerlendirme kriteri yok, herhangi bir tanı kriteri yok. Hastamızın şikayetleri ve bunların sürekliliği bize ameliyat kararı aldırıyor. Ve sonrasında ameliyatı olduğunda hastanın şu kadar santimetre iç dudağı olması gerekir diye bir kriter de yok. Sonuçta biz hastamızın dış genital bölgesinin rahatsız olmayacağı şekilde genital bölgenin dışarıya açılımını, vajinal açıklığı kapatacak şekilde orada anormal bir görüntü, açıklık oluşturmayacak, kendisine rahatsızlık vermeyecek, tekrar tekrar enfeksiyon olmasına sebep olmayacak şekilde bir ameliyat planı yapıyoruz. Biz hastamızla görüştüğümüz zaman bir kere öncelikle ne istiyor? En çok neyi önemsiyor? Bunu ortaya koymalıyız. Bir ergen işte dış genital bölgesi, işte iç dudaklarının biri diğerinden büyük ya da küçük olduğu için mesela annesi tarafından bize getirilebiliyor, bir velisi tarafından. İşte doktor hanım, benim kızımın dış dudakları bu şekilde anormal, ne yapalım diye geliyor. Mesela şimdi bu durumda bu ergende, bir kere ergenlerde biliyorsunuz dış görünüş algısı, bu konudaki hassasiyet çok fazladır. Ve sosyal medyayı çok fazla kullanıyorlar. Her şeyi idealize edilmiş şekilde görüyorlar. Aslında hani hepimiz biliyoruz işte sosyal medyada kullanılan filtreleri, aslında bunların gerçeği çok yansıtmadığını ama ergenler bu konuda çok hassaslar ve çok kafalarına takıyorlar. Mesela ergenlerde 18 yaşına gelene kadar velisinin onayı bile olsa ben hani genital estetik olmalarını, işte bu labium işlemlerini önermiyorum. Çünkü daha gelişme çağındalar. Daha gelişimlerini tamamlamadılar. Hani böyle bir işlem yapılmasını ben çok uygun bulmuyorum. 18 yaşından sonra tabii ki kişinin duygusal olgunluğuna göre bu ameliyatlar planlanabilir. Ama şunu ortaya koymak lazım. Kişinin beden algısında bir sorun var mı? Çünkü size bir kadın gelebilir. Siz ona genital estetik yapabilirsiniz. Çok güzel, normal görünümlü bir iş çıkarırsınız. Fakat kendisi der ki hayır, ben bunu beğenmedim. Sizden çok anormal bir şey de talep edebilir. Dolayısıyla kişinin psikiyatrik olarak normal olduğunu, bedenini algılamasıyla ilgili bir sorun yaşamadığını ortaya koymak lazım. Çünkü siz ne kadar ameliyat yaparsanız yapın, defalarca aynı bölgeyi ameliyat da etseniz o hastayı memnun edemeyebilirsiniz. Çünkü o o bölgeye kafasına takmıştır ve bir türlü o bölgeyi yeterince güzel, yeterli bulmuyordur. Kendini çirkin görüyordur. Dolayısıyla aslında sorun o bölgede değildir. Sorun aslında psikiyatridedir. Psikiyatrik olarak bu kişinin yardım alması gerekiyordur. Klitoral hidoplastide klitoris üstündeki fazla katlantıları alıyoruz. Dolayısıyla dış genital bölgeye uygulamalar yapıyoruz. Bir de vajinanın daraltılması operasyonu var mesela. Geçirilmiş doğumlara bağlı, yaşa bağlı olarak vajina genişleyebilir. Dolayısıyla işte vajinal daraltma operasyonları ya da perineoplasti dediğimiz operasyonları da yapıyoruz.
Bunlar da sonrasında ne yapıyoruz peki derseniz, şimdi mesela hasta labioplasti ameliyatı olduktan sonra yaklaşık bir 8-10 gün kadar kesinlikle pamuklu iç çamaşırı giymeli ve dar çamaşırlardan uzak durmalı. Dış genital bölgesini kuru ve temiz tutmalı, nemlenmemesine çok özen göstermeli. Yaklaşık 4-6 hafta kadar da spor yapmak, özellikle bisiklete binmek, motosiklete binmek, yani oturarak yapılan, o genital bölgenin sürtünmesi neden olan sporlardan uzak durmalı. Bir kere bunları kesinlikle öneriyoruz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu ameliyatlar sonrasında çok sık görülmese de hastada kanama ya da işte ameliyat bölgesinde içe kanama, enfeksiyon, yara iyileşmesinde bozukluklar olabilir. Çok, çok fazla yine görülmese de kişinin tekrar ameliyata alınması gerekebilir. Bunları da kesinlikle hastamıza anlatıyoruz. Çünkü komplikasyon dediğimiz şey %1 ihtimal bile olsa o 100 kişiden bir kişi sizseniz sizin için %100 olmuş olur. Öncesinde dolayısıyla bu konuda bilgilendirmek lazım. Herkes tektir. Dolayısıyla kimseyi kendimize karşılaştırmamalıyız. Kendinizi nasıl güzel ve iyi hissediyorsanız öyle kararlar almanızı öneririm. Yani tabii ki eğer bir estetik operasyon yaptırmak istiyorsanız tabii ki yaptırın. Kendinizi daha mutlu hissedecekseniz. Ama bu herhangi bir insan sizi çirkin bulduğu için olmamalı. Siz kendinizi iyi ve mutlu hissetmek için bunu yapmalısınız. Dolayısıyla mutlaka uzmanınızla da görüşmenizi, onun da fikirlerini almanızı tavsiye ediyorum.